Ne oldu oğlum?
Bugün ben doğum günüm, kimse hatırlamıyor.
Ben biliyorum ki doğum günü anneciğim.
Ya bu kadar mı ya? Bir pasta yok mu?
E bu kadar olsun. Başka zaman yaparız, olur mu?
Hayır, şimdi.
Ya lütfen başka zaman olsun. Unutuyoruz bugün.
Ben de kızalım.
Lütfen. Haşim. Oğlum yine üzgünsün. Bakayım. Ağlayacak gibisin. Bana bak. Bana bak. Neyse, gözünü kapat. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Bir dakika. Gözünü kapat. Gel, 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 gel. Aç bakalım. Aç.
Aa, yes, yes, yes. Doğum günümü unutmamışsınız. Teşekkürler.
Ya hadi sarıl kardeşine. Nasıl, beğendin mi oğlum? Kardeşini beraber hazırladık. Nasıl oldu? 7 yaşına giriyorsun. Büyümüşsün oğlum. Nasıl? Güzel mi? Şimdi mutlu musun? Oh, o kadar mutlusun yani.
Şimdi pasta da geldi.
Wow.
Şimdi misafirleri bekleyelim.
Oley! Evet çocuklar, pasta hazır. Şimdi ne yapıyoruz?
Misafirleri bekliyoruz.
Evet. Arkadaşları bekleyeceğiz, değil mi? Tamam, bekliyoruz. Kapı vurunca hemen koşuyoruz, değil mi? Tamam. Mutlu musun oğlum? Şimdi mutlu musun? Bakın kim geldi?
Halam.
Haşim, bak arkadaşları geldi.
İyi ki doğdun.
Oh.
Bak, çok güzel Haşim. Haşim, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Haşim.
Mutlu yıllar sana,
mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar,
mutlu yıllar sana. Hepsi, ay, hepsi beraber üfleyin.
Haşim.
Hadi Haşim.
Haşim üfle.